Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ne yazık ki Yeşilçam'ın usta isminden acı haber geldi. Fatma Girik son sağlık durumunu anlattı. Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşamını sürdüren 78 yaşındaki sanatçı Fatma Girik, geçirdiği kalça protezi ve beyin ameliyatları sonrasında sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. İyi değilim dedi. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum eskisi gibi, bacaklarım çok kötü durumda, karıncalanıyor, birinin yardımı olmadan yürüyemiyorum. Çok git gel bir tansiyonum var. Bir de zaten beyin ameliyatı olmuştum, kafama bir şeyler taktılar, bu ameliyatı olmasaydım kör olacaktım, sağlığınızın kıymetini bilin, ben de çok fazla dikkat ediyorum, ama yine de bir şeyler çıkıyor dedi, zaten pandemi döneminden dolayı da çok üzgünüm, bir sürü insanımız da hayatını kaybetti, acı çekti, çok şükür ki ilerleyen yaşıma rağmen ben korona olmadım, ama olanların Allah yardımcısı olsun dedi, benim de farklı sağlık sorunlarım var dedi, umarım Yeşilçam'ın kraliçesi bir an önce iyileşir, siz de dualarınızı eksik etmeyin, biz de Fatma Girik'e acil şifalar diliyoruz. Allah yardımcısı olsun, sağlık sıhhat versin.